Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir açıklama videosuyla baş başayız. Çok uzun zamandır mesajlarda sorulan sorulardan bir tanesi de bizim neden replika far satmadığımızdı. Replika far satmamamızın sebebi şuydu. Birkaç sebebi var, onları açıklamak için iki tane far yan yana koyup artık bunu bir video haline getirdik. Arkadaşlar, replika farlardaki su alma, buhar yapma, beyin bozulma vesaire gibi buna benzer bir sürü problem yüzünden ve bu malzemeleri Türkiye'ye ithal eden ne firmalar denir onlara? Firmalar, işte herhangi bir firmalar getirip sadece sattıkları için ve hiçbir garanti, hiçbir mal arkasında durma ve mala hiçbir şekilde güvenmedikleri için bizim esnaflık anlayışımıza ters bir durum olduğu için biz bu farların altına imza atıp hiçbir arabaya takmıyorduk.
İthalatçı.
Genelde de müşterileri yönlendiriyorduk. Siz şuradan farınızı tedarik edin ya da buradan tedarik edin. Ya da siz nereden istiyorsanız farınızı alın gelin, biz aydınlatma ampulünü takalım, montajını yapalım. Bunlarda problem yok. Ama malı biz satma taraftarı değildik. Çünkü bilindiği üzere de zaten elimizdeki şu anda görseldeki farlar Golf 7'ye uyumlu 7.5 J farları diye geçen farlar. Bu farlarda en büyük problemlerden bir tanesi gündüz farının arızası. Far araca takıldıktan bir hafta içinde de bozulan araçlar oldu. 3-5 ay içinde de bozulan araçlar oldu. Ve satan firmalarda, esnaflardan alınan cevap hep aynı. Yani yapılabilecek bir şey yok, ürün garantili değil vesaire vesaire gibi. Bu durumlar yüzünden biz farları satmıyorduk. Ta ki bu zamana kadar. Artık mala güvenen bir firmamız var ve mala garanti veren bir firmamız var. Biz de artık elimizde şu anda Golf 6, 7 ve 7.5 için 7.5 kasa J farlar şu anda elimizde stokta ve satıyoruz artık. Şimdi aralarındaki farkları da biraz anlatacağım. Yani yapısal bakımından zaten farlar kasa bakımından birebir aynı. Çünkü araca uyması için birebir aynı olması gerekiyor. Herhangi bir değişiklik vesaire bir şey yok. Gündüz ledlerinde arızalanmalara karşı full garantili. Farın tamamı daha doğrusu bir yıl garantili. Herhangi bir şekilde bozuk çıkma, bozulma gibi durumlarla ilgili her şeye garantili. Ve diğer firmalardan aldığımız farla yan yana koyduk. İçindeki elektronik kartlarda biraz daha güçlenme gördük. Merceklerinde biraz daha kalite gördük.
Plastik yapısı olarak dediğim gibi kasaları hemen hemen aynı. Çok büyük bir farklılıklar yok. Fakat asıl işlevsel olarak işini yapan malzemelerin içeride görünmeyen kısımlarda olduğu için biz farları açtık. Arka kısımlarından içlerini kontrol ettik, motorlarını kontrol ettik, kablolarını kontrol ettik. Yani elimizden gelen tüm kontrollerimizi yaptık. İçlerine de ampullerimizi de taktık. Yine LED 360'larımızı taktık. Şu anda bu farlar için üretilmiş tek ampul. Hala bunu söylemeye devam ediyoruz. Çünkü diğer ampulleri taktığınız zaman odaklama sorunu yaşıyorsunuz. Bununla ilgili de birkaç tane de farların arasında şimdi kalite farkı demeyeyim de biraz işçiliksel farklılıklardan gözüken şeyler var. Şöyle ilk aydınlatmasını gösterelim. Sonra da farların üzerindeki bizim içimize sinmeyen problemleri gösterelim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir bizim rahatsız olduğumuz bir şey gösterelim. Farların içinde şu şekilde gözüken bir buğulanma var. Bunun biz sebebinin muhtemel olarak taşınmada olduğunu düşünüyoruz. Yani Çin'den buraya gelirken olduğunu düşünüyoruz. Yolculukta olduğunu düşünüyoruz. Belki montajsal da olabilir. Yani far ilk toplanırken içinin güzel temizlenmemesiyle de alakalı olabilir. Bu bizi rahatsız eden temel farklardan bir tanesi. Şöyle detaylıca göstereyim. Hatta şöyle elimle de göstereyim. Şu islenme. Şöyle daha yakından da baktığınız zaman zaten çizgilenme, çizikmiş gibi, sanki bir bez iziymiş gibi bir görünüyor. Şöyle biraz da uzaktan baktığımız zaman birinde merceğin ne kadar keskin, birinde de merceğin ne kadar bulanık gibi durduğunu fark edersiniz zaten. Öncelikle göstermek istediğimiz buydu. Birçok arkadaş zaten kullanan birçok arkadaşla da bu şekilde şeyi söylüyor. Bunların yani sıfır alınan farlarda bile temizlenmesini istiyorlar. Ama hani genelde sadece ufak tefek birkaç temizlenme problemi yüzünden, yani bir ufak tefek lekelenmeler yüzünden biz far açtırmayı pek tavsiye etmiyoruz ve yapmıyoruz. Diğer bir konu da merceklerin içindeki kromların mercek kalitesi. Bu bizim her zaman anlattığımız bir durumdu. Fiyatlarında en büyük etkenlerden sebep zaten biri bu. Çünkü merceğin TL bazında söyleyeyim 50 TL'ye de mercek var, 500 TL'ye de mercek var. Bu odaklaması, performansı, yanış gücü, bunların hepsini etkileyen bir durum. Şimdi onların da görselini göstermek istiyorum ayrı ayrı. Arkadaşlar LED 360 ürünlerimizi biz monte etmiştik. Şimdi video için ben bir çıkartayım istedim.
İki farda da aynı led ampul takılı şu anda. İki farda aynı adaptöre bağlanacak. Hatta şöyle söyleyeyim. İki farın da adaptöre bağlantı kablo uzunluğu mesafesi bile aynı. Elektronik olarak bunlar biraz fark eden şeyler. Hani bilen arkadaşlar ondan sonra abuk subuk yorumlar yapıyor diye böyle nizami bir şekilde bir video hazırlıyorum. Şimdi öncelikle farların orada duvarda yanışlarını beraber inceleyeceğiz. Ben yakacağım ve sonrasında da durumlarını izah edeceğim. Şimdi normal piyasadan aldığımız bir farı şu anda yaktık. Arkadaşlar, ürünün üst çizgi keskinliği okey. Fakat şöyle LED'i oynattığım zaman içindeki yansıma dalgalanmalarını görüyorsunuz. Bu tip bir gölgelenme her mercekte olabilir. Fakat bu kadar karartı olabilecek kadar olmaması gerekiyor. Ve bu biraz da ışığın yansıtı, yani ışığın değil, merceğin içindeki kromun yansıtma kalitesiyle alakalı bir durum. Ve ne kadar görünüyor kamerada bilmiyorum ama şu kompresörün olduğu yerden itibaren duvardaki çizgilenmedeki cansızlığı görüyorsunuz. Bu da birazcık açısal olarak bir kayıp aslında. Yani bu tip bir kalitesizlik durumu olduğu için biz dediğimiz gibi bu farlara girmiyorduk. Ama şimdi diğer ürünü de gösterelim. Işığın odak noktası diğer merceğe göre çok daha canlı. Kamerada ne kadar belirgin oluyor bilmiyorum ama bakın gölgelenme sabit olarak merceğin odak noktasından LED'in dönüşüne göre normal noktalar olarak devam ediyor. Herhangi bir şekilde sağa sola yukarı aşağı dalgalanmalar olmuyor. Bu da merceğin yansıtıcısının iyi bir kalitede ve iyi odaklanmış şekilde basıldığını gösterir. Yani merceği bizim açımızdan okey aldı. Işık yan duvarda yine kompresörün oradan başladığı çizgide keskinlik daha belirgin ve durumda şöyle bir şey de var. Bu far bu fardan yaklaşık yarım metre kadar solda olmasına rağmen kompresörün hemen üstünden ışık başlıyor ve duvarın keskin attığında devam ediyor. Dediğimiz gibi bunu da testini yaptıktan sonra biz bu merceğe okey verdik. Çünkü bu mercek bizim kullandığımız merceğe çok yakın bir aydınlatma sağlıyor. Arkadaşlar, aradaki farklar hemen hemen bu. Şimdi gelelim asıl konuya.
Biz bu farları, yani şöyle anlatayım, daha düzgün detaylı anlatmak gerekirse, biz dışarıda montaj yapılan farlara garanti veremeyeceğimiz için biz bunu kendi firmamız adına, kendi dükkanımızda içine LED 360 ürün takılarak montaj yaptığımız zaman her şekilde garantiye devam. Fakat şöyle bir durum var. Kargo ile almak isteyen, İstanbul'da olmayan kişilerin far alma isteğini de şöyle karşılayabiliriz. Biz ürünün arka kapakları zaten vidalı. Biz ürünün içine ledimizi koyar, montajını yaparız. Vidalarını kapatırız. Bu şekilde kargolarız. Sadece farı yerine takıp bir far ayarı yapmak gerekecek şekilde bırakırız. Bu şekilde devam eder. Yani çünkü şöyle söyleyeyim. Bu ürünün, yani dünya literatüründe bu ürünün merceğinin içinde D serisi bir ampul olması gerekirken buna H7 takan var, H11 takan var. Yani şimdi bizden güvenip merceği iyi diye far alacaksınız. Monte ettireceğiniz yer yamuk yumuk bir ampul takacak, Japonlayacak bir şey yapacak, fara zarar verecek. Sonrasında biz problem yaşayacağız. Bunu yaşadık da, yıllarca yaşadık yani. Yaşayacağız demeyeyim, yaşadık. Bu yüzden de biz biraz butik bir çalışma sistemiyle sadece kendi firmamız, kendi dükkanımızda montaj yapılırken bu garanti şartları geçerli. Bizim şartlarımıza uygun bir şekilde satışı yapılırsa da garantisi yine geçerli. Garantide arıza tamiratı çok nadir bir problem olmadığı sürece arıza tamiratı olmayacak, değişim garantili. Bunun yanı sıra diğer firmalardan şöyle bir farkımızı da anlatalım. Bize herkes hani fiyatımızın yüksek olduğunu bu şekilde lanse edip bizim yüzümüze vuruyorlar fakat bizim yaptığımız bazı şeyler var. Bizim dükkanımızdan arabanıza taktırdığınız en ufak ampulün bile birebir koduyla fatura kesilip arabanın garantisine işleyebileceğiniz şekilde bir firmayız arkadaşlar. Yani öyle bizim videoları izleyen arkadaşlar bazen kendilerini çok övüyorlar, şöyleler böyleler diyorlar ama Türkiye'de bizim gibi çalışan bir firma daha yok. Biz bunu görmedik. Birebir fatura kesilecek. Birebir araç faturasında farın özelliğine kadar farın tüm detayları yazılı bir şekilde faturası kesiliyor. İçindeki LED aydınlatma ürününün birebir ismiyle faturası kesiliyor. Bunu da kaskoya işlettiğiniz zaman olası pozisyonda bir kaza anında bu farın aynısını birebir size kaskonun tedarik etmesi gerekiyor. Mecbur buna. Yani siz bunu aldığınız zaman buna yedek parça yazıp elinize bir fatura tutuşturulduğu zaman Yedek parça olarak hiçbir şey alamazsınız kaskodan. Yani bu tip şeyleri yapmak da biraz maddi olarak devlet açısından, vergisel açıdan her şeyin dört dörtlük nizami bir şekilde yapılmasıyla kaynaklanan bir durum. O yüzden bizdeki tüm ürünler faturalı, bilet projektörlerimiz, normal merceklerimiz, led aydınlatma ampullerimiz, her şey birebir faturalı ve kaskoya işlenebilecek şekilde. Bu da küçük bir not olarak kalsın. Arkadaşlar, fiyat konusuna da gelince tabii ki bildiğiniz üzere şöyle bir durum var. Bizim fiyatlarımız piyasadaki fiyatlara göre tabii ki yüksek olacak. Bunun da belli başlı sebepleri var. Faturasız hiçbir şekilde ürün çıkışı yapmayacağız. Bunun yanı sıra bizim vereceğimiz far fiyatlarında içine koyacağımız LED 360 ürün montajlanmış bir şekilde dahil olacak. Hani bizden kargoyla bile almak isteseniz bu bu şekilde olacak. Özel durumlarda irtibat kurup konuşabilirsiniz. Belli başlı durumlarda zaten konuşularak anlaşılabilecek şeyler. Şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Ürünler hakkında videonun yorumunun altına sadece fiyat yazarak hiçbir firma kimseye fiyat vermez arkadaşlar. Mümkün mertebe aracınızın durumundan, yerinizden vesaire, yani sonuçta karşınızdaki bir insan olduğu için bir iletişim kurarak ne durumda olduğunu ve ne fiyatlarda olduğunu sormanız tabii ki sizin açınızdan da bizim açımızdan da daha iyi. Yani bu yüzden fiyat yazmıyoruz diye bu kadar yoğun bir eleştirmek ya da yorumlarda abuk subuk konuşmalar falan, yani ne bileyim bize ters geliyor ya. <laughs> Yani daha bu anlatılacak başka bir şekli yok. Bir diğer konu da şöyle. Elimizde şu anda stokta hazır mevcut olan Golf 6, Golf 7 ve Golf 7.5'un J farı var. Sadece J farları var. Buna istinaden şöyle bir durum var. Bunların U'ları, işte Polo, Volkswagen grubunun tüm araçları diyeyim. Yani Passat, Polo, Jetta vesaire tüm araçlar. Audi grupları, Mercedes grupları, bunların hatta yeni nesil Ford farları falan da olacak. Tabii şu anda stoğumuzda yok. İlerleyen zamanlarda stok genişleyecek. Buna istinaden stoklar da var. Birçok aracın stokları da var. Bunlarla ilgili güncel fiyatları almak için ve model sorgulamak için mesaj atabilirsiniz. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Fiyatlandırmalarda belli başlı şeyleri ön planda tutarsanız çok iyi olur. Şöyle ki bu far bu fiyat, bu far başka bir fiyat. Fakat bu far bozulduğu zaman bir kart değişimine girdiği zaman yaklaşık 600 lira, 500 lira gibi bir masraf ödemeniz gerekecek ve tamir edildikten sonra da garantisi olmayacak. Beynin sıfırıyla değiştikten sonra da garantisi olmayacak. Her şey olduktan sonra da garantisi olmayacak.
Şey gibi oldu bu. Regal reklamı vardı ya eskiden. <laughs> Bunu alırsanız bu fiyat, bunu alırsanız bu fiyat. Siz hangi farı alırdınız? <laughs> Falan diye. <laughs> Böyle bir şey değil arkadaşlar ama yani bu ya belli başlı şeyleri kıyas yaparken bizi de üzmeyecek şekilde konuşursanız seviniriz. Biz duygusal insanlarız. Öyle yoldan geçen insanlara bir şeyler satmaya çalışan esnaflardan değiliz. O yüzden video sonlanmalı. Herkese iyi günler dileriz.